Herkese merhaba. BlockTube T V'desiniz. Ben Mehmet Ali. Ee, <clears throat> son yirmi dört saate ilişkin, son on iki saate ilişkin günün gelişmelerini blokzinciri, Web üç ve kripto varlıklar tarafında ekonomiyi de kapsayıcı olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Herkese tekrardan hoş geldiniz. on beş Ocak saat on dokuz otuz sekiz, nispeten akşam. Akşamı yaptık. Biz hala ofisten çıkamadık. Hala çalışıyoruz. İyi olsun. Ee, başlıyoruz haber akışımıza. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Web üç ve Kripto'da son on iki saate ilişkin gelişmeleri sizlerle hemen paylaşıyorum. Ee, şurada not aldığımız düne ilişkin haberler vardı. Onları bir yok ediyorum ve akışa yaklaşık yirmi otuz farklı platformu tarayıp akışa başlıyoruz. Coinotek nokta com on dokuz otuz dört X R P'nin yaklaşan üç dolar hedefi demiş. Başlık bu. Kriptocoin nokta com'da on dokuz otuz bir Air, e, Arweave şifrelenmiş verileri uzaya gönderdi. Hay maşallah. İnsanlık tarihini sonsuza dek saklamayı hedefliyor. Biz nelerle uğraşıyoruz, adamlar nelerle uğraşıyor. Kriptocoin nokta com'da milyar dolarlık yatırım şirketi Bitcoin'deki ralliyi başlatacak olayı açıkladı. Bitcoin sistemi nokta com. on dokuz otuz A B D borsalarındaki şirketler Bitcoin yatırımlarını arttırıyor. Coinbülteni nokta com Bitcoin'de Trump volatilitesi yaşanabilir. Yatırımcılar yirmi Ocağa böyle hazırlanıyor denmiş yazıda. Algorand'ın yükselişine değinilmiş on dokuz yirmi altı itibariyle Coinotek nokta com'da. Coinotek nokta com'da on dokuz yirmi üç tüketici fiyat endeksinin artışı sonrası Bitcoin ve X R P'nin piyasa dinamikleri üzerindeki olası etkileri başlığı dikkat çekiyor. Kriptocoin nokta com'da J P Morgan, Solana ve X R P tarafında değerlendirmeler yapmış E T F'ler. Dünkü haberi de paylaşmıştık sizinle, benzer bir yazı. Bitcoin'in yüz bin dolar hedefi diyor Coinotek nokta com'da. Bugün borsada en çok işlem gören hisseler CoinTimes nokta com nokta tr. on dokuz on dörde geldik. X R P'nin S E C belirsizlikleri arasında yüzde on altılık artış potansiyeli yatırımcı güveni başlığı var. Ee, benzer haber Cardano A D A için yapılmış Coinotek nokta com'da. Hashkey Bitcoin üç yüz bin dolara koşuyor. Ethereum, X R P ve Solana takip edecek denmiş coinbülteni nokta com'da. Kriptofoni nokta com'da Malezya Başbakanı eski Binance C E O'su Changpeng Zhao ile görüştü. Önemli bir yazı ve haber. Ee, yıldıza bastım. Birazdan detayına bakacağız.
Coin tire türk nokta com F E D iki bin yirmi beş yılında faiz arttırabilir mi denmiş. Web üç ve Kripto'da son yirmi dört saattesiniz. Coin tire türk nokta com'da. T R nokta bein kripto nokta com Hedera'nın yaklaşan mainnet yükseltmesi spot girişlerini yirmi yedi günün zirvesine taşıyor denmiş. Kriptocoin nokta com on sekiz elli beşe geldik. Tron mucidinden Justin Sun'dan bahsediyor. İlginç TikTok çıkışı. Elon Musk'a özeniyor diye de bir soru sormuş yazıda. Coinotek nokta com Dogecoin yükselişi denmiş demiş. Bitcoin sistemi nokta com on sekiz elliye geldik. Hong Kong devi iki bin yirmi beş yılı Bitcoin ve Ethereum fiyat tahminini açıkladı. Detaylar var yazıda. Borsa İstanbul günü yükseliş ile tamamladı ekotürk nokta com'da. Solana'nın DeFi ekosisteminde Switchboard ve Jito entegrasyonu ile restaking'in potansiyel etkileri demiş Coinotek nokta com'daki yazıda. Yine aynı site iki bin on altı Bitfinex hackinden çalınan Bitcoin'lerin iadesi için mahkeme sürecinin olası sonuçları denmiş. Yine aynı site coinotek nokta com X R P'nin iki seksen dokuz seviyesine yükselmesi gibi bir başlık söz konusu. Coinbülteni nokta com kripto paralar için oh dedirten duyuru A B D'nin öncelikleri arasında olacak demiş yazıda. Kriptocoin nokta com B T C, E T H, Ether ve X R P tarafındaki tahminleri ve izlenecek seviyeleri paylaşmış. Pantera Capital, blockchain teknolojisi A B D dolarının gücünü arttırıyor. Coin tire türk nokta com. H K Grup'tan benzer bir yazı biraz önce sunduğum. <clears throat> iki bin yirmi beşte dünya için en büyük riskler, devlet temelli silahlı çalış çatışmalar ilk sırada. World Economic Forum'da, Dünya Ekonomik Forum'da, e, paylaşılmış herhalde. Ekotürk nokta com'da detayı var. Bitcoin'in yüz bin dolar rakamı ile ilgili Coinotek nokta com'daki yazı. Bitcoin sistemi nokta com'a baktığımızda ünlü analist Donald Trump'a Bitcoin fiyatını yükseltebilecek üç tavsiye verdi diyor. Anthony Pompliano analisti ismi. X R P'nin pazar değeri BlackRock'ı geçerek yeni olasılıklar sunabilir. Coinotek nokta com'daki yazı. Ethereum için belirsiz bir gelecek başlığı var Coinotek nokta com'da. Son dakika işte başlıyoruz. S E C ve kripto para davaları Coin tire türk nokta com. New York Fed imalat endeksi Ocak ayında geriledi demiş ekotürk nokta com. Coinbülteni nokta com'da A B D'den on iki milyar dolarlık Bitcoin'in iadesi hakkında sıcak açıklama. Coin tire türk nokta com'da yine büyük piyasa değerli meme coin'lerden, e, alarm düşüş sinyalleri var. Kriptofoni nokta com'a baktığımızda Bitcoin için yetmiş bin dolar riskini değerlendirmiş başlıkta.
T R nokta <clears throat> bincrypto nokta com on sekize geldik saat itibariyle. Günün, e, gerisine, başlangıcına, sabah saatlerine doğru gidiyoruz. Güney Kore iki bin yirmi beşin ikinci yarısında kripto düzenleme framework'ünün ikinci bölümünü tanıtacak denmiş. Coinotek nokta com Justin Sun ve TikTok haberi burada da mevcut. Coin tire türk nokta com kripto paralar için güzel bir haber daha. Bitfinex ile ilgili, B T C'lerle ilgili bir yazı. A B D hükümetinden B T C açıklaması denmiş. Yine Bitfinex ile ilgili bir yazı bitcoin sistemi nokta com. Coinbülteni nokta com dev piyasa yapıcı ile dev altcoin A I agent projeleri için el ele fiyat yükseldi. Kriptocoin nokta com'da e, Depin altcoin'e değinilmiş. EigenLayer ortaklığı duyurmuş. Neler getirecek sorgulamış. A B D'de halka açık şirketler arasında Bitcoin'e ilgi artıyor. Bitcoin sistemi nokta com'daki yazı. D W F, D W F Labs ve Near Protocol işbirliği. Web üçte A I gelişiminde yeni olanaklar Coinotek nokta com. Chainlink balinaları yoğun alımları, balinalarının yoğun alımları göz dolduruyor diyor coin tire türk nokta com. Webrazzi nokta com'a baktığımızda iki bin yirmi beşte mobil uygulama pazarı nasıl şekillenecek manşeti var. X R P fiyatı ile ilgili bir detay T R nokta bin kripto nokta com'da. Ee, Eric Trump A B D'yi Bitcoin başkenti yapacağız demiş. Elindeki altcoin'leri açıklamış coin bülteni nokta com. Toncoin bizim de B L T tokenımız, kanalımızın token'ı biliyorsunuz Ton blok zincirinde. Toncoin yükseliş ihtimalleri ve piyasa belirsizlikleri arasında stratejik fırsatlar var mı? Coinotek nokta com. Balinalarla ilgili X R P haberi kriptocoin nokta com. Algorand fiyat artışı ve yükselen hacme dikkat çekmiş. on yedi on beş Coinotek nokta com. A B, Avrupa Birliği Rusya'ya yönelik yeni yaptırımlar için hazırlıklarını sürdürüyor demiş ekotürk nokta com'da. Ee, Godseus Maximus, God diye geçiyormuş ticker'ı, ile yükselen A I ajanlarının kripto pazarındaki olası etkileri denmiş Coinotek nokta com'da. A B D, Japonya ve Kore'den kripto para uyarısı, dikkatli olun paranız çalınabilir. Coin bülteni nokta com. Uzman coin nokta com'a baktığımızda A B D enflasyonu sonrası Fed faiz indirimi için yeni beklenti başlığı dikkat çekiyor. Bitcoin'in yükselen enflasyon korkuları karşısındaki olası performansı başlığı var Coinotek nokta com'da. Güney Kore iki bin yirmi beşin ikinci yarısına kadar yeni kripto yasasını hayata geçirmek istiyor. Düzenlemenin detayları denmiş bitcoin sistemi nokta com'da. Q bir birinci çeyrekten bahsediyor. Ocak, Şubat, Mart ayları iki bin yirmi beş kripto takip listesi coin tire türk nokta com. <coughs> N F T piyasası iki bin yirmi dörtte son yılların en kötü performansını sergiledi. Katılıyorum. A I agentlar, meme coinler, R W A'ler biraz daha geçtiğimiz yıllarda revaçtaydı. Kriptofoni nokta com ee, Eigenlayer ile Aethir ifadesi, telaffuzu böyle herhalde. Eigenlayer ile G P U e, ağı genişletiyor. Yeni staking fırsatları sunuyor. G P U as a Service'e değinmiş burada. T R nokta bein kripto nokta com. Coinzonia, Ünlü and Co. iki bin yirmi beş strateji raporunu yayınladı diyor. Kuantum bilişim girişimi S E E Q C, S E E Q C otuz milyon dolar yatırım aldı demiş webrazzi nokta com'da. on altı elli dokuza geldik. Günün erken saatlerine, giriş saatlerine, sabah saatlerine, öğlen saatlerine doğru hareket ediyoruz. Citigroup iki bin yirmi dördün son çeyreğinde kâra geçti ekotürk nokta com'da. A B D tüfe verileri geldi. Kripto piyasası için ne anlama geliyor? Kriptocoin nokta com. A B D'de halka açık şirketlerin Bitcoin stratejileri büyüyor. Ee, sekiz yüz yetmiş iki B T C daha alındı denmiş. Bitcoin on beş Ocak yükselişi ve kriptoda bilmeniz gereken her şey. coin tire türk nokta com'a bakabilirsiniz. OPEC'in ham petrol üretimi geçtiğimiz ay artış gösterdi. Ekotürk nokta com. X L M ile ilgili olası yükseliş yazısı var coinotek nokta com'da. A B D Aralık ayı enflasyon verisi açıklandı denmiş ekotürk nokta com'da. Hashkey iki bin yirmi beş sonu için Bitcoin ve E T H tahminini açıklamış. on altı on sekiz kriptocoin nokta com. Ee, Ocak ayının en önemli verisi açıklandı diyor coin tire türk nokta com'da. A B D enflasyon verisi haberi. Aynı haberler oldukça hızlı geçeceğim. A B D enflasyon verisi haberi. Ee, Goldman Sachs'ın karı iki katından fazla artmış. Dördüncü çeyrekte bahsediyor ekotürk nokta com'da. S H I P'le ilgili bir yazı coinotek nokta com. Elektrikli araç sayısıyla birlikte şarj istasyonu sayısı da artıyor. İşte şarj soketi sayısı denmiş ekotürk nokta com'da. Ee, B T C ile ilgili bir yazı. Bitcoin'in geleceği güçleniyor coinbülteni nokta com. Ee, kriptocoin nokta com'da bu DeFi altcoin dev entegrasyonu duyurdu diyor. Lido'dan bahsediyor. Ee, Kripto Finans A G ile entegrasyonu duyurdu diye de alt detay var. İ B B Başkanı İmamoğlu Bakan Işıkhan'la görüşecek ekotürk nokta com'da yerel bir yazı ve haber. Bitcoin'in yükselişine değinilmiş. Saat on altı ona geldik. Ee, e, bakıyorum. E, borsa yazıları var. Güney Kore'de yeni düzenleme yasağı kriptofoni nokta com.
Cardano A D A yazıları ve haberleri. Wikifinance Finance Expo Hong Kong iki bin yirmi beş yirmi yedi Mart'ta kapılarını açıyormuş. Coinzonia nokta com'daki yazı. WhatsApp'a yeni çıkartma ve kamera efektleri özellikleri eklenmiş. Oldukça fazla kullanıyoruz. Webrazzi nokta com'da iki bin yirmi beş tahminleri var. üç yüz bin dolar rakamı veriliyor Bitcoin dola-, Bitcoin için. Bitcoin dolar takası için. Borsa günün ilk yarısında geriledi demiş ekotürk nokta com'da. Sabaha doğru, günün ilk saatlerine doğru geliyoruz. Şöyle on yedi on dört civarında kalmıştık diye hatırlıyorum. Otomatikman da tabii sistem yeniliyor. Ee, yeni haberleri ekliyor. X R P ile ilgili bir yazı on beş kırk iki, J P Morgan dördüncü çeyrek raporları, e, CryptoQuant yazısı, Elon Musk tarafı, Shiba Inu. Şöyle hızlıca geçiyorum arkadaşlar. <clears throat> E, Meta çalışanlarının yaklaşık yüzde beşini işten çıkarmaya hazırlanıyormuş Webrazzi nokta com'da. E, nitekim şöyle bir baktığımızda bu da devamlı yenileme yapıyor. on dört kırk beş kapı açıklamalar var. Ee, Malezya haberi var. Belirttik sizlere. Ee, on dörde geldik. on dörde doğru geliyoruz. SunPump yazısı ve haberi. Hemen hemen aynı yazılar ve aynı haberler, e, paylaşılmış. Günün ilk yarısına doğru geliyoruz. Ee, Toshi'nin Coinbase, e, listelemesiyle fiyatında olası artış. Coinotek nokta com, e, Bitcoin yatırımcıları haberleri. Şöyle bir bakıyorum değişik bir haber ve yazı var mı diye. Belirli raporlar açıklanıyor. Ocak ayına, Ocak ayında, ayın on beşinde, e, geçtiğimiz yılın son çeyreğine ilişkin, e, iş pozitif ile bir yılda, e, ne denmiş? Çok da okunmuyor şu anda ekranımda. Tablet muhtemelen, e, devamlı yüklüyor akışı. E, Bitcoin haberleri. Alman ekonomisi ikinci yılında da daralma kıskacında demiş ekotürk nokta com'da. E, Solana ve X R P E T F'leri ile ilgili haberleri verdik. Fiyat hareketlerine ilişkin enflasyon verisi sabah saatlerindeki haberlerde tabii gelecekti, bekliyorduk. E, Elon Musk haberleri hepsini hemen hemen şu anda sabaha doğru taradım. Sizlerle paylaştım diye düşünüyorum. E, diğerleri, e, biraz magazin haberleri diyelim. Ne alınacak, ne satılacak, şu listeleniyor, bu listelenmiyor. BlockTube T V'desiniz. Saat on dokuz elli iki, on beş Ocak. Ee, Çok da hareketli bu haber akışı, bayağı bir şu anda neden böyle oldu bilemiyorum. Çok da önemli değil. Günün e, son on iki saatin özellikle haber akışına ilişkin detayları sizlerle paylaştım. E, on dokuz kırk beş yeni gelmiş. Bitfinex hack'inde dokuz milyarlık B T C iadesi kararı çıktı da diyor. E, A B D'de mortgage faizleri yükseldi. Başvurular arttı. on dokuz kırk ekotürk nokta com. E, haber akışı devamlı dakika dakika hemen hemen belki üç beş dakikada bir önümde güncelleniyor. Biz de bu yayında e, yirmi dört saat Web üç ve Kripto'da yirmi dört saat yayınımızda ben Mehmet Ali gelişmeleri hızlıca on beş yirmi dakikaya sığdırmaya çalışıyorum ki bizi izleyen, dinleyen arkadaşlar günün gelişmelerini hızlıca, hızlı, hızlandırılmış bir şekilde idrak etsinler. Herkese şimdilik iyi akşamlar. Birazdan genel alt detaylarla, haber detaylarıyla ilgili yine ekranda olacağım. İyi akşamlar, iyi çarşamba akşamları, keyifli akşamlar dilerim arkadaşlar.